Evet arkadaşlar, bu bölümde ise ekranda bir audio yani ses dosyasını nasıl açıyoruz bunu öğreneceğiz. Bunun için audio etiketini kullanıyoruz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen iç kısmına geliyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde yani videoda olduğu gibi buraya source tanımlamasını yapıyoruz. Yine buradaki source kısmını arkadaşlar dosyamızın yolunu yazacağız. Yani benim buraya atmış olduğum HTML5-ses uzantısını yazacağım arkadaşlar. Buraya geliyorum, HTML5-ses yazıyorum. Daha sonra bunun uzantısı neymiş ona bakmamız gerekiyor. Ben burada görüyorum MP3 dosyası fakat göremeyenler için sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz arkadaşlar. Buradan .mp3 uzantısına sahip olduğunu görüyorsunuz. Hemen geliyoruz buraya, .mp3 tanımlamasını yapıyoruz. Daha sonra yan tarafa geçerek arkadaşlar buraya da aynı şekilde buraya tanımlamasını yapıyoruz. Hemen slash dedikten sonra mp3 yazıyorsunuz. Bu şekilde tanımlamamızı da yapmış oluyoruz. Yine daha önce videoda gördüğümüz gibi arkadaşlar kontrollerin de gözükmesi için buraya bu şekilde kontrol tanımlamasını yapmanız yeterli olacaktır. Yine dediğim gibi farklı uzantılar olur diye de buraya farklı uzantıları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde tanımlamalar da mevcut. Eğer ki hiçbir oynatıcıyı tarayıcı desteklemiyorsa da buraya açıklama yazabilirsiniz. Tarayıcınız ses oynatmayı desteklemiyor. Evet arkadaşlar, şimdi sağ tıklayıp Open in Browser diyerek tarayıcımızda bakalım. Gördüğünüz gibi ses oynatıcımız buraya geldi. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle ilerleyelim.
Gerçekleştiriyor arkadaşlar. Çünkü aç kısmındaki yeri değiştiriyorum.
Durduruyorum. Evet arkadaşlar, az önce konuşan ben değildim. Burası da benim ses kayıtlarımdan bir tane audio, yani ses kayıtlarından bir ses arkadaşlar. Şimdi bunu ilerletip ben susacağım ve tekrardan açacağım.
Google'ın altında burada öncelikle linklerimiz önemli değil.
Evet arkadaşlar, ses eklemek de bu şekildeydi. Hemen hemen videoyla birebir aynı özellikleri kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle video ile açtığımız zaman buradaki video özellikleriyle birebir aynı diyebiliriz. Buradaki video etiketi yerine audio etiketini kullanıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bu eğitimimiz de bu kadardı. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.